Selam arkadaşlar. Her birinizi selamlıyorum. Size Sibel Hanım'dan güzel görüntüler getirdim. Siz bu görüntülerde Sibel Taşçıoğlu'nun Sibel'den pembeye geçiş makyajına hazırlanma anlarını getirdim. Evet arkadaşlar, güzel oyuncularımızdan olan Sibel Taşçıoğlu'nun biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nde pembe karakterine can veriyor. Evet arkadaşlar, şu görüntüleri de siz sete hazırlanmanlarıdır. Güzeller güzeli oyuncumuzun görüntülerini videonun sonuna kadar izleyin. Muhteşem görüntüleri karşınıza çıkacak. Evet, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz haberlerimin devamı var. İyi seyirler. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın.